Müzzemmil Suresi 15. ayet. İnna erselna ileykum rasulen şahiden aleykum kema erselna ila firavuna rasulen. Türkçe anlamı: Muhakkak ki biz üzerinize tanık olsun diye size bir Resul gönderdik. Tıpkı Firavun'a da bir Resul gönderdiğimiz gibi. Açıklama: Bu ayette Allah insanlara büyük bir uyarı yapıyor. Nasıl Firavun'a bir Resul gönderildiyse bu ümmete de bir Resul gönderildi. Bu Allah'ın kimseyi habersiz ve yol göstericisiz bırakmadığını gösterir. Peygamber hem uyarıcıdır hem de şahitlik edendir. Yani insanların Allah'ın mesajına karşı tutumlarını kayıt altına alan bir elçidir. Firavun ise Resul'e karşı kibirlendi, büyüklük tasladı ve sonunda zulmüyle helak edildi. Ek açıklama, istediğin ekleme. Firavun'u Firavun yapan özellik, Resul'e karşı asi olması ve ayetleri görmezden gelmesiydi. Eğer biz de Allah'ın ayetlerine kulak tıkarsak, vahyi duymamazlıktan gelirsek, bizim sonumuzun da Firavun gibi olabileceğini Allah şimdiden bize haber veriyor. İnsan ya Firavun'un yolunu seçer ya da Resul'ün yolunu. Seçim bizim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah bizi Kur'an'ı doğru okuyan, doğru anlayanlardan nasip eylesin.